Esnek düşünme devam ediyoruz. Bir diğer taktiğimiz esnek düşünmenin ikinci ayağındayız şu an. Şimdi önceki bölümde neden bahsettik? Soru atlama taktiğinden bahsettik ve keyif almaktan, mutlu olmaktan bahsettik. Şimdi bu videomuzda hızla düşmana ön saldırı, kafanda hızlı bir şekilde bir frame oluştur. Hızlı ön saldırı nedir? Hızlı ön saldırı özellikle matematik sorularında ve Türkçe sorularında hızlı bir şekilde o soruyu bir gözden geçiriyorsunuz. Şimdi Türkçe sorusuyla başlayalım paragraf sorularında. Hızlı bir şekilde başlığı okuyorsunuz. Paragrafın soru, soru kalıbını okuyorsunuz ki Rüştü Hoca'ya bakın, başka taktikler de var da. E, paragrafı okurken zihninizde ne diyor bu? Hangi konuda? Bunu canlandırmanız lazım. Kafanızda böyle bir çerçeve oluşturuyorsunuz. Bu çerçeveyi oluşturduktan sonra yani o konuyla ilgili tüm aklınıza mesela astroloji anlatıyor. Astroloji ile ilgili yıldızlar falan, yani o konuyla ilgili şeyleri aklınıza getiriyorsunuz. Herhangi bir soru çözerken bunu yapıyorsunuz. O soruyla ilgili bildiğiniz şeyleri aklınıza getiriyorsunuz. Yani kafanızda belirli şemalar var. Onları çağırıyorsunuz o soruyla ilgili. Özellikle paragraf çözerken o konuyla ilgili aklınıza şeyleri getirirseniz eğer, hayal gücünüzü canlandırırsanız, o sana metinde anlatan şeyleri özellikle canlandırırsanız kafanızda, her okuduğunuz cümle için kafanızda canlandırarak hızlı bir şekilde, tabii bunu çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Yani birkaç saniye hemen o konuyla ilgili aklınızdan bir çağrışım yapın, neler geliyor. Ondan sonra o soruyu çözerken anahtar kelimeleri vurgulayıp o anahtar kelimeleri canlandırırsanız zihninizde o paragrafı hatırlama oranınız, yani paragrafı hani bir kere okudunuz, e, hiçbir şey aklınıza kalmıyor. Çünkü kafanızda bir çerçeve oluşmadı soruyla ilgili. Yani o konu, dikkatinizi toplamanız için öncelikle bir çerçeve oluşması lazım. Dikkatinizi toplamanız için imgelemeniz lazım. Dikkatinizi toplamanız için öncelikle konuyu bir fark etmeniz lazım. Konuyu fark etmenin bir yöntemi işte okuduğunuz konuyu bir kere kafanızda canlandırmak. Böyle kafanızda ışıklar yanması lazım o konuyla ilgili ne anlatıyorsa. Ondan sonra kafanızda çağrışımlar oluşması lazım. O konuyla ilgili okurken anahtar kelimeleri çiziyorsunuz ve kafanızda bir şablon oluşturması, oluştursun o. Yani herhangi bir hikaye okur gibi oluyor. Okursanız eğer, kafanızda bir şeyler canlanırsa eğer, e, sorulara döndüğünüz zaman soruları okurken, yani ana fikir sorusunda ve diğer sorularda, yani paragrafı okuduktan sonra, yani şıkları okuduğunuzda kafanızda daha fazla şey kalmış olacak. Daha fazla şey, yani ne anlattığını daha iyi kafanıza yerleştirmiş olacaksınız. Ee, aynı şey matematik sorularında da geçerli. Şimdi hepsini bir anlatacağız nasıl olacağını. Nasıl şimdi ben frame oluşturacağım? Frame'le çerçevenin nasıl çerçeve oluşturacağım? Şöyle. E, ön saldırı, yani anahtar kelimeleri ve konuyu hemencecik kafanızda oturturursanız eğer dikkatiniz e, buna şey deniyor. E, Dikkatiniz açılacak. Çalışan belleğiniz diye bir şey var. Bu dikkat dediğimiz. Onun çalışması için böyle bir ön hazırlık çok gerekli. Ha, ders çalışırken de bunu kesinlikle yapmalısınız. Hem herhangi bir konu çalışmadan önce hızlı bir ön okuma yapmanız, kavramları bir fark etmeniz, kavramları bir tanımanız o konuyu öğrenmenizi büyük oranda arttıran bir faktör bilimsel olarak. Bunu sorulara uygularsak da o soruyla ilgili hemen kafanızda bir şablon oluşursa, bir şeyler canlandırırsanız hem dikkatiniz soruda olur hem de e, soruda söylenenleri daha iyi hatırlamış olursunuz. Zaten Türkçe'de vurgu son kelimelerde olduğu için anlam da son kelimelerde ve son cümlelerde veya ilk cümlelerde genellikle ana fikir verilir. Ve e, tabii Rüştü Hoca'yı da dinleyin ama e, özellikle anlamak için, ana fikri anlamak için son kelimelerin sonlarına, cümlelerin sonlarına ve son paragraflara, son birkaç cümleye dikkat etmeniz önemlidir. Çünkü zaten hani bu kadar paragraf soruyor. Bunun primacy ve recency effect deniyor buna. İnsanlar ilk duydukları şeyleri ve son öğrendikleri, ilk öğrendikleri ve son öğrendikleri şeyleri hatırlama oranları daha yüksek. Ondan dolayı bu kadar paragraf veriyor. Bunun senin odaklanacağın kısım çok kısa bir kısım. O kısa kısmı belirlemen lazım. İşte şu işte hani bu kadar bir saldıracakları yer vardı. Halbuki odaklanacakları yer bu. Onun için e, sen e, bir an önce bu kadar uzun sorularda şu bir kere e, şablon, şablonları, şemaları kafandan çıkarman lazım. Uzun.